A, affedersiniz. İlacınızı getirmiştim.
Ha, gel Saadet. Ben de giyindim, müsaitim, buyur.
Siz yatıyorsunuz sanırım.
Bu konakta uyku tutarsa evet.
Size iyi geceler o zaman.
İyi geceler. Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Bu aramızdaki resmiyete bir son versek diyorum. Ben sana hep sen diye hitap ediyorum. Sen de bana öyle diyebilirsin. Ee, bana bey demek zorunda değilsin yani.
Siz nasıl isterseniz. Ee, yani sen nasıl istersen Adnan.
Güzel, anlaştık.
Anlaştık. İyi geceler Azade Hanım.
İyi geceler Adnan. Karına bir iyi geceler bile demiyorsun Adnan. Yemekte de beni görmezden geldin. İş hayatında bir karar verdi diye karını cezalandırıyorsun değil mi? Ayağa kalkmaya çalıştığım için yapıyorsun bunu. Karını yok saymak sana hiç yakışmıyor Adnan.
Şu konakta bir rahat rahat yemek yiyememiştik. Şimdi sıra uykuya geldi. Uykumu da zehir etmeye kararlısın değil mi?
Yo. Sen huzurla yat uyu. Aynı yatağı paylaştığın karına sırtını dönüp mışıl mışıl uyu. Ben de seni yok sayayım, hiçbir şey olmamış gibi davranayım. Varlığımız, yokluğumuz, karı kocalığımız bile belli olmasın. Biraz önce giden hemşireyi çağıralım. Onunla daha keyifli görünüyorsun. Gelsin o uyutsun seni. Hiçbir kadın kocası tarafından yok sayılmayı hak etmez. Özellikle de yatağında.
Asıl sen beni yok sayıyorsun. Asıl sen kocanı insan yerine koymuyorsun. Ne yapmak istiyorsun? Sen beni yok etmek mi istiyorsun?
Hayır Adnan, kimseyi yok etmek istemiyorum. Ben sadece kendimi var etmek istiyorum. İşimin başına döndüm o kadar. Ama sen bana tahammül edemiyorsun. Benim çalışmam bile sana batıyor.
Sen benim kararlarımı sorgulayarak, planlarımı değiştirerek mi saygınlık kazanmak istiyorsun? Hı? Holdingi batırarak mı kendini var edeceksin? Beni güldürme Azade. Bu komplekslerin yüzünden her şeye yazık ediyorsun biliyor musun? Ama sen bildiğin gibi yap. Bundan sonra benim için holdingin de başkanlığın da hiçbir önemi yok. Anlaşıldı mı?
Madem bu kadar ısrar ediyorsun, yarın banka kredisini iptal edeceğim.
Ortaklık teklifleriyle ilgilenebilirsin artık. İyi geceler.
Kalp Yarası A T V'de.